Çok kötü bir depremdi zaten. Ee, sadece yangın merdiveninden iki çocuğumla, eşimle indiğimde e, çok şükrettiğimi hatırlıyorum. Ee, yani ölümü düşünmüştük o anda, e, kesinlikle bitti artık diye düşünmüştük. Sonra yaklaşık bir üç gece arabada kaldık, arabada yaşadık. Çok soğuktu zaten o, o süreç. E, çok perişan olduk hepimiz. E, hiçbir yere ulaşamıyorduk. Trafik kilitlendi. Yakınlarımıza telefonla bir süre ulaşamadık hiçbir şekilde. Çok zordu o günler, çok zordu. O üç dört gün çok zor günlerdi. Ekip arkadaşlarım, çalışanlarım e, Ebrarlardaydı. Ebrarları biliyorsunuz tüm dünya tanıdı artık. E, onlar göçük altından, altından çıkartıldı. Biz onları aldık direkt e, araçlarımızla, büyük araçlarla Ankara'ya hastaneye götürdük çalışanlarımı, şoförümü, ekip arkadaşlarımı. E, ağır durumdalar, hala da yoğun bakımda. Kuzenlerimi kaybettim, kuzenlerimin çocuklarını kaybettim, eşlerini kaybettik, hepsini kaybettik. E, yaralılarla meşgul olduk. Bayağı bir süre, bir ay kadar Ankara'da yaralılarla meşgul olduk. Onların e, iyileşme sürecini takip ettik. Taburcu olanlar oldu ama hala hastanede olanlar var şu anda bile.
O tarafa, bu tarafa doğru bakın şeyler doğru. Duvara doğru.
E, hayatımıza nasıl devam edeceğiz ona bir yön verebilmek için tekrar şehrimize geldik. E, sadece iki tane reçel kavanozu kırılmış ve dükkanımın vitrini camları büyük olduğu için, çok büyük olduğu için onlar kırılmış. Onları gördüm. Dükkanda hiçbir hasarım yoktu onun haricinde. Atölyede çok hasarımız vardı. Günlerce temizlik yaptık atölyede. Sağlamlarla sağlam olmayanları ayrıştırmak için epey uğraştık atölyemizde. Sürekli müşterilerim, takipçilerim hepsi destek amaçlı o kadar güzel siparişler verdiler ki iki haftadır onların siparişlerini kargoyla gönderiyoruz tüm Türkiye'ye. Yani ben bu destek için hepsine hepsine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok büyük bize destek oldu. Çünkü bizim araçlarımız e, ezildi enkaz altında, e, malzemelerimiz hepsi enkaz altında gitti. Kalan ürünlerimizi alarak bize gerçekten çok büyük destek oldular. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Hmm.
Ben e, üretmenin, çalışmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, çok büyük acılar yaşadık hepimiz, çok büyük kayıplar verdik. E, bunu sadece üreterek, çalışarak aşacağımızı düşünüyorum. E, tüm Türkiye bize destek oldu. Herkes bize destek oldu. Devlet, halk her şekilde bize destek oldular. Bundan sonra biz üreterek, çalışarak bunun altından kalkarız. Hem şehrimizi bu şekilde yeniden ortaya çıkartırız, hem de kendimiz iyileşiriz diye düşünüyorum. Yani ama dediğim gibi gerçekten bu dükkan ve şeyleri kırılma.